Ben Konya Çumra Arıkören Mahallesi'nden Enes UYMAZ. Atadan beri yıllardır bu işi yapıyoruz yani. Diğer firmalara da çok araştırdık yani. U dönüşü olsun, geri dönüş olsun, sonsuz geri olsun. Diğer firmalarda ücretli. Ama Çelikel Future Lines'ta bunlar ücretsiz. Aylık yüz yirmi beş lira gibi bir cüzi bir miktar. Bunu da kullanmak istediğin ay kadar ödüyorsun. Yani illa on iki ay ödeyeceğim diye bir problem yok. Ektiğimiz tarlada birim alanda fazla bitki sayısı olarak veriyorum. Geçen sene mesela yetmiş beş dekar pancarım vardı benim. yedi yüz, yaklaşık yedi yüz sekiz yüz arası bir sıra sayım var. İster istemez biz bunu normal dümenlemeyle ektiğimizde kılavuzlarımız diyeyim hani kırk beş santim olacak ki elli elli beşe çıkıyor. Ama bu otomatik dümenlemeyle Future Lines'la ektiğimizde belki de yirmi otuz sıra daha pancar olmuş olacaktı. Bu da bizim için yirmi otuz ton daha fazla bir pancar demek. Bu da yaklaşık şu anki mali değeri yirmi otuz bin lira. Yani cihazın parasının beşte biri sadece o tarladan çıkmış oldu. Cihazımızın hiçbir sıkıntısı yok. Servis ağımız çok güzel. Telefonu açtığımda benimle ilgilenmeden olmuyor. Pazar günü ben servisle belki de bir saat telefonla konuştum. Bana cihazı tarif etti. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'a çok şükür. Tarlaya girdiğimizde sonsuz gerimiz var. on beş kilometre, ben bunu denedim. on beş yirmi kilometre kadar hıza çıktığımda hassasiyetini bozmuyor. Tarlaya girdiğimizde hani uzun bir tarlada özellikle traktör otomatik dümenlemeyi aldığımızda telefonu çıkarıyoruz cebimizden, telefon oynuyoruz. Bu sefer de internet paketimiz dayanmıyor ki, canımız sıkılıyor arazide. Yapacağımız hiçbir şey yok. Yani uzun bir tarlada falan bu başa ben oturayım, diğer başa da başka biri otursun, traktörü salalım, eksin yani, başka hiçbir şey yok.